Hazreti Osman radıyallahu anh anlatıyor. Şarap içmekten kaçının. Çünkü şarap kötülüklerin anasıdır. Vaktiyle bir adam varmış, kendisine bir fahişe aşık olmuş ve şahitlik için istediğini söylemek üzere keriyesini bu adama göndermiş. Adam da bu cariye ile beraber gelmiş. Cariye, her girdikleri kapıyı kilitlemiş. Bu şekilde adam, kendisini yanında bir oğlan ile bir şişe şarap olan güzel bir kadının karşısında bulmuş. Kadın adama, Allah'a yemin ederim ki ben seni şahitlik için çağırmadım. Benimle zina etmen, yahut şu şaraptan bir kase içmen veya bu oğlanı öldürmen için çağırdım, demiş. Adam, bakmış ve, bunların en zararsız olanı şu şaraptan bir kase içmekliğimdir, diye söyleyerek, bana şaraptan bir kase ver, demiş. Kadın vermiş. Adam şarabı içince, daha fazlasını istemiş ve o kadınla zina edip yanındaki oğlanı da öldürmeden oradan ayrılmamış. İşte gördünüz ya, bu bakımdan, içki içmekten kaçının. Çünkü Allah'a yemin ederim ki şarap iman ile beraber bulunmaz. Ancak ikisinden biri, sahibinin yoldan çıkmasında bir şüphe hasıl ederse bir araya gelebilirler. Nesai.